Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vlogum bugün Cuma. Damlasu'yu okula bıraktım. Şöyle bir sürprizle karşılaştım. Bayıldım. Şuna bir bakar mısınız? Şu şekilde. Sağ olsun hem öğretmenlerimiz hem de bu fotoğrafı çekip bize ücretsiz verdiler. Allah razı olsun onlardan. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hakkını yiyemeyiz öğretmenlerimizin verdiği emek, verdiği çaba, mütevazılığı, her şey mevcut. Sağ olsun buradan hem Seçil hocam hem Buse hocam sevgiler, saygılar. Çok güzel. Hani yine duygulanmak istemem. Bu kadar bile beklemiyordum. Bizi böyle yeni izleyenler varsa size de umut olsun. Her şey sabır, sevgi, şefkatle. Şöyle bir bakın. Şöyle vesikalık. Bir de şöyle büyük bir boy. Hani bugünlere getirmek hiç kolay değildi ama yani gurur verici. Yine de hani tek temennimiz böyle okuma yazma da öğrenmeye başladığında daha da mutlu olacağız. Bu resimleri gördüğümde özellikle ben şunu istedim. Okul kıyafetimiz bizim bu şekilde. Altta da yine okul pantolonu giydirdim. Böyle bir anı hatıra okul olarak kalsın istedim. Çok şükür Rabbime bugünleri gördük. Hani biz çok zor aşamalardan geçtik arkadaşlar. Bizim daha önceki videolarımızı izleyenler varsa bunlar en büyük şükür sebeplerimiz. Çünkü biz tamamen böyle yatıyorduk, hiç kalkamıyorduk. Bu kadar kalkıp da ben okula, şöyle kamerayı ayarlayayım, okula gidebileceğimizi tahmin bile etmiyordum. Binlerce kere şükürler olsun. Şu sahneyi görmek bile çok mutluluk verici. Tamam hani okuma yazma öğrenmeye gitmiyor ama hani en azından sosyalleşip şöyle ayakta durup bir fotoğraf çekilmesi bile bizim için bir mucizeydi. Buradan tüm özel annelere umut olsun. Hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. İnşallah bir gün olacak, her şey istediğiniz gibi olacak. Bizim için de aynı şekilde. Dün takipçilerimizden birisi yazmıştı. Zeynep Hanım işte yaş 18'e geldiğinde bir tane tanıdığı varmış. Konuşmaya başlamış. Hani geç olsun önemli değil, yeter ki konuşsun, inanın. Çocuğunuzun ya da kendinizin de düşünün, böyle konuşmadan Hani bir şeyleri istemesi, istediğini anlamamanız, yani anlamaya çalışıyoruz hani bir anne baba olarak ama o kadar zorlukları var ki. Hem zorlukları var hem de iyi ki bize denk gelmiş Damla Su. Buradan geçenlerde bir videoda söylemiştim ama şimdi açıklık getireyim. Bir tane teyzemiz, ismi lazım değil. Önceden diyor özel çocukları diyor bir odada kilitlerler, hiç çıkarmazlardı. Sosyalleştirmezlerdi diyor. Sen niye çıkartıyorsun, kilitlesene diyor. O kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki anlatamam size. Yani nasıl kilitlenir ya? Sağlıklı bir çocuğunuzu da bir hiperaktif olan çocuğunuzu kilitleyebilir misiniz? Resmen hani bir hayvanı bile ya düşünün, bir odada tıkayıp da sadece yemeğini suyunu verip de bir hayvana dahi, hani bir hayvana derken hayvanlar benim için çok özel biliyorsunuz. Yani ben Damla Su'yu nasıl kilitlerim ya? Bana böyle diyen insanı ben bir adım öteye bırakıp benim en ince çizgim Damla Su. Yani asla ve asla Damla Su'na laf söyleyen, böyle kötü düşünen insanların yanına yaklaştırmıyorum, gitmiyorum da. Benim gittiğim zaten günlük bir kişi var. O da Ayşe Naz'ın annesi, yıllardır tanıdığım. Hem Ayşe Naz'la görüştürüyorum hem de o arkadaşımla muhabbet edebileceğim. Diğerlerinde ev ziyareti çok yapmıyorum. Yani yadırganıp bir laf söylenip üzülürüm diye gitmiyorum çok insanlara. Sağ olsun apartmanımda Allah razı olsun hiç bu konuda yadırgamıyorlar. Her biri evlerini açıyorlar. Biz Damla Su canımız sıkıldığında Nazan ablamız, Ayşe teyzemiz, ondan sonra Melike teyzemiz, Özlem ablamız, Zuhal ablamız, apartmanımızda çok ablamız var. Onlar çok yardımcı oluyor. Bu lafı söyleyen teyzemiz dışarıdan bir yabancı birisi sayılır. Nasıl sosyalleştirmeyeyim ya? Nasıl kilitlerim? Nasıl böyle bir cümle kurabilirsin? O gün, o gece uyuyamadım. Stresten her yerim böyle kaşındı. İnanın çok zor bir durum. Hani özel bir çocuğu büyütmek çok zor. Ama hani dışarıdan gelen laflara cevap vermek daha da zor. Hani vermemeye çalışıyorsunuz. Vermemeye de çalışıyorum. Kendi başıma bir anne baba olarak zaten biz bu zorlu yolculuğu gerçekten çok zor atlatıyoruz. Çok zor geçiyor. Bazen sıkılıyoruz. Ama en kötüsü de insanların dışarıdan bir kelime etmesi, bir bakışı bile yetiyor insana.
Yani söyleyeceğim Damla Su iyi ki bize denk gelmiş. Öyle insanlara denk geleydi hiçbir şekilde ne gelişimi olurdu, ne bu kadar gelişebilirdi. İnanın ben size buradan çektiğimin, yani yaşadığımızın onda bir değil, onda birinin yarısını gösteriyorum. Mesela vicdan azabı çekiyorsunuz. Siz bir hareket ettiğinizde onu da hareket ettiriyorsunuz. Çünkü bilinçli Damla Su şu anda hiçbir şey yapamıyor. Siz yaparsanız devamını getiriyor. Böyle böyle mesela oturmuyoruz. Yani gece sadece yattığımızda dinleniyoruz. Ne eşim ne ben hiçbir zaman hakkını yemem. Baba da aynı şekilde. Akşam onu çekmedim. Eşim de her şeyi çekme diyor. Nazar değecek diyor. Geçen işte neredeyse ölecektik. Ondan sonra tabaklar kırıldı. Yani bir nazar var ama ben de çekiyorum ki her özel anne kendi kabuğuna kapanmasın. Sosyalleşsin. Hiçbir kişiden farkımız yok. Bizi tek fark kılan Rabbimizin bize armağanı melekler. İnanın yani farkınızın olmadığını siz göstereceksiniz ki sizi de sıradanlaştırsınlar. Hani böyle yok saymasınlar. Geçenki bu İstanbul'daki otizmli çocuğu böyle parka, bir yere, oyun alanına almamaları o kadar üzücü bir durum ki bir anne baba için daha da üzücü bir durum. Ondan sonra dün bir tane yazı okudum. O kadar üzüldüm ki. 9 yaşındaki bir çocuğa hastanede, hastane personeli tarafından taciz edilmiş. Ya nerelere düştük? Hani Allah korusun kime emanet edeceğiz? Bize bir şey olsa diyorum çocuğuma ne olacak? O kadar kötü bir zamanda, ahir zamandayız ki. Tamam benim çocuğum özel olabilir. Ağzı dili konuşmayabilir ama konuşan çocuklara da aynı şeyleri yapıyorlar. O kadar üzülüyorum ki. Yani Allah korusun, Allah'ın beterinden korusun. Bütün şer insanlardan korusun. Böyle kötü düşünceli, kötü davranışlı insanlardan. Hepimizin çocuklarını korusun. O yazıyı okunca o 9 yaşındaki çocuğun böyle hemen aklınıza kendi çocuğunuz geliyor. Nasıl yapabiliyorlar bilmiyorum. Çok üzüldüm o çocuğa. İnsan kendi böyle evinde kendi çocuğunun saçının teline kıyamazken siz hastane gibi bir personelde nasıl yapabilirsiniz ya? Çok üzüldüm. Ailesine sabır versin. İnanın bazen böyle hani kötü söyleyeceğim ama Duyan da duysun. Bazen kendi adaletinizi kendiniz sağlayacaksınız. Eğer kendi canınız yandığında onu da yakacaksınız ki aynı şekilde idam gelsin. Kessinler o kişileri. O hapis filan onlara bence mükafat gibi bir evde yani oda ortamında önüne yemek gelecek, yatacaklar, dinlenecekler. Hayır, böyle değil. Direkt assınlar, kessinler ki bir daha yapıyorlar mı? Biz hastaneye güvenmeyeceğiz de Allah korusun 2-3 gün anne babayı sokmuyorlar. Yoğun bakımlarda hastalarımız yatıyor. Hani nasıl bir şey ya? Bilmiyorum. Ay, çok uzattım. Öyle bunu göstermek için başladım ama yine duygulandım. İnanın. İnşallah duygularıma ortak olursunuz. Ben buradan sosyal olarak özel annelere sesleniyorum. Benim gibi sosyal olmaya çalışın. Çocuğunuzu hiçbir şeyden mahrum bırakmayın. Her şeye sokun, her yere sokun. Sokmuyorlarsa da hakkınızı sonuna kadar savunun. Ben pazara da götürüyorum, marketlere de götürüyorum. Tabii ki hani çocuğumu orada insanların eşyalarına zarar verecek hiçbir şey yaptırmıyorum. Ama çocuk o sosyalleşip gördükçe gördükçe, bir de en çok Damla Su böyle okula başlamadan önce bir tane kreşle konuşmuştum. 4-5 tane çocuğun arasında Damla Su onları izlesin demiştim. Hani neyse ücreti vereyim. Çocuklar etkilenirmiş Damla Su'dan, ondan kabul etmediler. Parasını vereceğim halde. İnanın yani o kadar böyle geri kafa insan var ki, böyle okumuş üniversite mezunu geri kafa insanlar var. Bu çocuklarımızın her biri bize değil de size de denk gelebilirdi. Sizin de çocuğunuz olabilirdi. Bunu hiç düşünmüyorlar. Sadece acıyarak bakıyorlar. Aa işte Allah yardımcın olsun. Hayır, öyle bir şey yok. Allah yardımcın olsun demekten ziyade siz bu topluma bu çocukları sokmaya çalışın. Ben çok doldum, çok üzüldüm. Geçen konuşacaktım. Buradan Nazan ablaya sevgiler. Merak ediyordu. O kişinin ismi önemli değil. Yaşlı bir teyzemizdi. Böyle 70-80 yaşlarında. Bundan 40 yıl, 50 yıl önceki şeyden bahsedip Damla Su'yu bir odayı kapatıp hiç çıkarmayacakmışım. Öyle bir şey yok. Ben bu sosyal medyayı da YouTube'u inanın 3 lira 5 lira yani günlük bazen hiç olmuyor. Hani para gerçekten değil. Hani diyorlar ki kamera karşısına çıkıp nasıl hani bu şekilde çocuğun durumunu bile bile psikolojini nasıl düzeltip de buraya çıkıyorsun diyorlar. Ben çocuğuma anı kalsın istiyorum. İleride her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum. Her gün, her an, her zaman böyle anımız değişebilir. Farklı bir şeyler olabilir. İnanın yaşayacağımızın garantisi yok. Bir dakikanın. En son Volkan Konak sahneye çıkmadan önce Sözlerini dinlediğimde o kadar üzüldüm. Biz çok yakınlarımızı kaybettik. Kaybetmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Bir dakikanın sonrası yok. Ondan dolayı hiçbir şeyi umursamadan, hayatı umursamadan yaşamayı öğrenin. Kimse üzmeyin, kırmayın. Ama Damla Su gibi çocuklarımızı asla ve asla yadırgamayın. Böyle bir bakış dahi o çocuklar da hissediyor. Ben de hissediyorum bir anne olarak. Hissedip zaten hissettiğimde de o ortamdan uzaklaşırız ama yani o ortamda o kişilerin haddini bildirmekten ziyade Allah'a havale ediyorum. İnanın hiç kimsenin başına böyle bir zor yolculuk vermesin ama zor yolculuğu başarabilecek insanlara demek ki Rabbim veriyor. Biz başardığımıza inanıyorum. Bu da başarmanın kanıtı, sonucu. Çok şükür Rabbime. Her şey daha iyi olacak, her şey daha güzel olacak inşallah. Herkes için güzel olsun. Güzel düşünüp, güzel yorumlar yapıp, güzel şekilde her şeyimizi paylaşalım. Ben yaptığınız yorumlar, izlediğiniz şeyler için o kadar teşekkür ediyorum ki. Mesajlarınız o kadar güzel, o kadar güzel. Bazıları da böyle birkaç tane işte engelli yazıyor. Küçük çocuk galiba 10 yaşlarında. Zaten büyük çocuk da olabilir. Yani büyük olup beyni engelli olan insanlar da var. Böyle çocukları bilmeyen. Onlara da hiçbir şey demiyorum. İzlemeden de geçebilirsiniz. Bu bizim hayatımız. Hayatımıza dahil olmak isteyen izlesin. İzlerken de beğenip, yorum yapıp, kalp bırakıp, bir emoji, bir şeyler hani bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum. Yine doldum ama tek arkadaşım, tek sırdaşım, tek yoldaşım bu YouTube. YouTube sayesinde çok çok güzel arkadaşlıklar edindim. Buradan hepsine ayrı ayrı sevgiler, saygılar. İnşallah her şey daha güzel olacak. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Başka bir vlog başlatacağım. Çünkü günüm için ben bunu uzattım. Bu resimleri görünce çok duygulandım. Konuşmamak elde değildi. Öğretmenimize çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki var. Seneye olmayacak ama inşallah böyle merhametli bir öğretmenimiz tekrar denk gelir. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Mutluluklar.